Kulübeye bir giresim var ya. Ula ula oğlan yap ula ne lan lan.
Abi kitten başka yapacağım bir şey.
Oo, oğlum yakınımda adam mı var? Bu ne biçim suyu ya? Aha A V M buldum.
Ne buldun?
A V M vay şansım.
Adam A V M çıkıyor, bir de kartal A V M çıkıyor.
Oğlum. <laughs> Biz yavrum biz silah için adam tutmayız gibi diyorsun. Al. Al sana. Al yirmi beş tane de mermi. Al sana bir de takayım.
Karı sal. Al karı ve atayım mı karı?
Artık sen sekize at. Tamam sen de bir karar ver yani.
Al.
Bir de mermisini alırsam teşekkür ederim canım.
At.
dört x'e gerek yok. dört x'ini al. Şu mermisi bulmam lazım. Beyni şu benim adamım. İnce ayar lazım arkadaşlar. Ayarsam böyle oluyor. Hassasiyet biraz sıkıntı.
At.
İnşallah ördek gibi avlanmayız. Osman'a bak Osman'a. Nitro da atmış popişine.
M yirmi dört buldum.
Aha alırım.
Abi daha buldum, al. Ha orada.
Ben direkt o zaman şöyle bir şey yapayım. Şunu şu açık, şunu şu. Bir numara olsun da silah ben başlı silah bulduğum için gene daha iyi oluyor ben. Petrolde adam var mı? Baktın mı?
Bakıyorum uzaktan da yok gibi. Senin e, şu anda pingin kaç?
Benim ping seksen yetmiş iki böyle gidiyor.
E, sesinden belli zaten, kesilip duruyor sürekli.
Kardeş yayındayız olsun o kadar yani. İnternet kendin biliyorsun zaten kan, kan kusuyu sayesinde.
Buralarda adam var mıdır diyeceğim de bir saniye. Aşağı kapı kapalı. Alanı nereye vereyim?
O yüzden ben sana dedim, ben telefon seni ikinci şekilde duymak istedim. E, kesildiği için artık izle kusura bakmasın. O kadar olacak yani, yapacak şey yok. Zaten bizim konuşmamıza takılmar o bakıyorlar. Azıcık kafama yiyecek gibi hissediyorum. Niyeyse.
Ama sen bir şey hissetme.
Abi ben de o hissediyorum.
Allah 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 Allah. Atla lan duvar. Koçum benim küçücük duvarı nasıl atlıyor? O ne lan? O bu var la. O bu mu? Ney bunun adı adını da bilmiyorum lan. Neydi la bunun adı?
Kübü mu? Kübü diyorsun herhalde. Kübü.
Kübu mu? Ha kübuymuş. Ne anlarım kübudan mübudan oğlum. Bana silah olsun yeter. Allah Allah dengem şaştı Osman. Battal Gazi geliyor aklıma.
Bir saniye, bir saniye. Adam gördüm, bir saniye. Nereye kaçtı?
Anam benim dürbünüm nerededir la? Aha. Al canım. Eve mi girdi canım?
Artık giremez, gezemez de şu anda.
Osman'ı görüyorsunuz mu? Gezen tavuklara oluyor. Osman Coşkun şu ağacın dibinde adam mı var? Bana mı öyle geliyor?
Bana bir kıpırdanma gibi geldi ama.
O gezen tavuğu nerede vurdun lan?
Şurada bak, yanıyor çantası bak.
Marked a location.
Alan dışına doğru gidiyoruz ha.
İnşallah. Ya olmaz gelirim ya ben daha bir, bir, bir buçuk saniye var oğlum. Yetişirim gibime geliyor yani. Değil mi yani? Oğlum çanta burada nereye gitti? Oo, aslan ben A V M şovu yapmış adam. on beş beş de mermi burada. Vay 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 vay. Lan var ya Osman bu sene bir denk gelirse öttürür daha. Olsan oğlum gidip çantasına mermiyi. A V M mermisi var düz.
Alıyorum alıyorum. Abi bu a, yalnız bu şeydi, bottu ama. Daha adamlara elimizi sürmeden on bir kişi kaldı.
Daha, daha siftahım yok ya. Gezen tavuk görmem lazım benim.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Bir A V M atsa tek yer.
Anca öyle zaten seviye bir kask var. Baksana şuna.
Bende de ikinci seviye var. Alanı gene Rozon verdi lan. Aynen oraya doğru verecek herhalde.
Ben bu hassasiyetlerle ufak bir sıkıntım var. Onu sonra halletmem lazım. Şu içeri tarafa doğru bir gidelim ya. Bu taraftan arka arka gel gitme oraya gel. Bozu hemen geçesim yok.
Bir tur atalım. Lan bunlar bizim tepemizden gelmesinler ha sonra sağdan. Bizim geldiğimiz.
Benim de içimde bir ses öyle diyor da.
Bunların işi belli olmuyor biliyorsun yani.
Gördüm.
Gene nerede gördün oğlum? Yok artık. Madem öyle biz de alta geçelim.
Abi arkadan pusu kurmasalar atıyoruz da bir kişi daha gördüm herhalde.
Ben de diyorum böyle oldu. Oğlum kaçıncı adamı vurdun lan?
Üçüncü. Arkadan gelmezlerse sıkıntı yok da arkadan pusu kuruyorlar ya.
Ama arka dedim korkuttun hani bak. Şöyle göz atmam lazım aşağı.
Oraya kabak gibi yatmışsın ama arkanı hiç takip etmiyor.
Hadi alan bizden tarafa dur şu an. Peşinden. Bak dediğim yere çıktı alan.
Şu aşağı tarafı takip etsek mi ki diyeceğim de arkadan gelebilirler.
Oğlum alana girsene, bırakacaksın arkayı önünü.
Şu mantarı alabilir miyiz?
Hatırlamadım ne ya? Hayırdır kardeş? Niye Allah? Abi kafayı yersek sıkıntı. Burak gaz var hafiften.
E, dörtte takıma denk gelmezsek iyi olur da.
Gelirse götürürüz. Aa köprüden mi geçti lan bir sanki?
Senin sanki dediğinde zaten adam geçiyor mutlak da bakalım gene. Arkana dikkat et. Kastı kastı bayağı kastı beni.
Lan oğlum hareket edemiyor. Biçim basma lan.
Arkana dikkat et abi, sen ön tarafı ben almayayım, sen arkana bak.
Adam gidiyor adam sağda sağda sağda. Geliyor.
Gördüm.
Oğlum ne lan?
Enemies ahead!
Aa, o tarafta bak. Adam bak saatler.
Adam arkanda lan.
Hadi be. Adam silah kullanıyor abi ya.
Yok ya, bunun yayın olmaz.